Hmm. Şöyle bir yapalım. Ve <clears throat> hepinize merhabalar. Ben Kaan. Nasılsınız? İyi misiniz efendim? Bugün tekrardan Warframe eğitici ve öğretici videosu ile daha karşınızdayım. Ve bugün öğreteceğim karakter ve size tanıtacağım karakter ise Mag Prime. Direkt Mag'in kendisi yani. Ee, Şöyle bir açıklama getireyim. Prime'lar sadece bir aksesuar. Bu kadar basit. <laughs> Yani normal bir Excalibur'u bir Excalibur Umbra'dan daha verimli bir şekilde hale getirebilirsiniz. Yani benim gözümden açıkçası. <laughs> Çünkü normal Umbra'nın, yani Excalibur Umbra'nın yapacağı şeyler daha fazladır normal Excalibur'a göre. Ama normal Excalibur daha güzel boyutlayabilirsiniz. E, oradan bir örnek vereyim. Ve yani açıkçası daha da söyleyeceğim bir şey yok. Daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Karakterimiz ne yapar? Karakterimizin build'leri, karakterimizin ee, nasıl desem size oynanış şekli direkt. Ondan açıklayayım. <clears throat> Şimdi başlayalım. İlk başta şöyle bir olay var. E, Mag tamamen bir kırılgan bir karakterdir. E, ama skill setiyle beraber hayatta kalmayı çok iyi beceren bir karakter. Yani Mag'i oynarken hızlı oynamanız, hızlı düşünmeniz ve genellikle skill'lerinizi sürekli kullanmanız gerekir. Yani yeteneklerinizi. Yanlış anlaşılmasın. Oyun dilinde konuşacağım diye saçma sapan yorumlarda bağırmanıza gerek yok. Ee, ve şöyle şöyle söylemem gerekiyor. Mag benim hayatımdaki gördüğüm en iyi karakterlerden bir tanesi olabilir Warframe'de. İframe'i var, yani sürekli her şeyden kaçabiliyor. Yetenek skill'leri sayesinde kendi hayatını kurtarabiliyor. Ve karşı tarafı tamamen bozguna uğratabiliyor. Yani zırhını kırar, kalkanlarını alır, yok eder. E, patlama silahlarınızı varsayar. Tamamen çok rahat bir karakter. E, tabii ki de karakterin asıl mekaniklerini bilmeniz gerekiyor ki karakteri anlayıp oynayabilirsiniz. Şimdi başlayalım ilk baştaki ilk skill'imize. Karşı taraftaki karakterleri de e, Corrupted Heavy Gunner'ları da öldürerek onları test edelim. İlk başta şu şekilde söyleyelim. Yeteneklerden birincisi Pull. E, karşı tarafı direkt kendinize manyetik kuvvet ile çekiyorsunuz. Görünüş olarak oyun içerisinde şu şekilde. Hemen karşı tarafa da gidelim. Karşı tarafı direkt çekelim. Gelin lan buraya. Woohoo! <laughs> Bu şekilde çeker karşı tarafı. Ve e, bunun sayesinde kalkanlı karakterlere karşı, yani ne bileyim elinde shield olan, kalkan olan, yani direkt böyle ön tarafında birisi öldü mü lan? Aa! Sen nasıl öldün?
Hmm. Burada bir tuhaflık seziyorum. <laughs> Scooby, burada bir tuhaf, tuhaflık seziyorum. Hadi burayı test edelim falan diye böyle. Hemen tekrar temizle. Hop, hop, hop. Tekrar spawnlayalım. Ve ikinci skillimize gelelim. İkinci skillimiz Magnetize. Ee, Mag'in hayatta kurtulmasını sağlayan ve karşı tarafa sürekli yani tetikleyen ve içine çeken bir void alanı kendisi. Direkt özet geçmem gerekirse. Ba- bastığınızda bir karakterin üzerine, bir e, düşmanın üzerine, bir N P C'nin üzerine bastığınız zaman kendisini bir manyetik e, alana çeker, bir baloncuk oluşturur etrafında ve baloncuğun içine vurduğunuz zaman otomatik olarak her tarafa doğru hasar vurmaya başlar. O sıktığınız mermi o baloncuğun içine ve karşı tarafa e, yüksek bir şekilde hasar verirsiniz. Basılı tuttuğunuz zaman da e, şu şekilde gösterelim. Onu göstermiyor. Ama ilk başta ikiye bastığımızda bu şekilde etrafı çeker. Yetenek menziliniz ve e, yetenek süreniz ile alakalıdır. Ben, benim şu andaki bu elimde on yedi saniye kendisi. Herhangi bir silah aldığınızda, yani bakın onlara sıkmıyorum. Ve hala içinde mermiler dönüyor. Ve gördüğünüz gibi patladı. Ve kapanıyor. Boom. Bir patlama daha hasar veriyor. Eğer şu şekilde de gösterelim. Düşmanların şeyini kapatalım. Hop. Gel bakayım. Gördüğünüz gibi hasar almıyorum. Magnetize yüksek bir şekilde güç biriktiriyor. Ne kadar fazla sıkılırsa tabii ki de hasar alırsınız. Ee, birazcık şeyinizi ayarlamanız gerekiyor. Hop küt. Karşı tarafa da e, geri püskürtüyorsunuz. E, hasar olarak kötü olsa bile kendisi güzel bir skill. Yani cool gözüken bir skill. <clears throat> Onun dışarısında e, direkt üçüncü skillimize geçelim ve benim en sevdiğim skill'lerden bir tanesi Polarize. Karşı taraftaki düşmanların zırhını ve kalkanlarını çekiyor. Direkt özet olarak. Ve takım arkadaşlarınıza da kalkan ek ilave kalkan sağlıyor. Kalkan neydi? Hemen hatırlayalım. Kalkan canımızın sağ taraftaki kırmızı olan canımızın sol tarafında olan mavi kalkan. Bu tabii ki de bunun rengini değiştirebilirsiniz. Ee, ayarlardan. Bunu direkt yükseltiyor. Ee, direkt ek kalkan sağlıyor. Şu an dört yüz elli değil mi? Bastım. Karşı tarafın kalkanını ve zırhını azaltıyor. Bu sizin yetenek gücünüzle ve yetenek menzilinizle alakalı. Ve yetenek sürenizde e, bunu destekliyor. Full yetenek gücü yaparsanız zaten kırk beş leveller bundan tek bile yiyebilir. Bunlar corrupted olsa bile. Mesela gördüğünüz gibi e, kırmızı oldu. Şu an full kalkanın kapalı. <laughs> Hop.
<clears throat> Ve e, Polarize da tamamen bu şekildedir efendim. Şimdi dördüncü skillimiz Crush özelliğine geçelim. Yetenekler. Hemen Crush'ı gösterelim. Crush yakındaki düşmanların kemiklerini ma- manyetize eder, bulundukları yere çökmelerine neden olur. Direkt bir C C ve size tekrardan ekstra kalkan sağlayan bir özellik e, bu arkadaş. Kalkana göre kalkanı kırıyor. Ya kalkanın tamamını kırabiliyor yetenek gücünün sayesinde. Ve e, karşı tarafa manyetik hasar verdiğiniz için korpusları direkt yok ediyor. E, şu şekilde. Ya bunlar korpus değil. Şu anda bunların üzerinde gösterebilirim. Eğer kalkan olsaydı daha da fazla hasar verebilirdim efendim. Gördüğünüz gibi e, üst tarafa baktığımda bin altı yüz elli e, Crush özelliği sayesinde bin altı yüz elli kalkana sahip oldum. Yani bir ekstra bir kalkan sahibi oldum. Ve bu şekilde de sürekli hayatta kalabilirsiniz. Tabii ki de. Ve şimdi yani yetenekleri gösterme, gösterdim bittiğine göre hemen build'lere geçelim. Tekrardan söyleyeyim. C build'i tamamen düşük bir build, yani yeni seviye bir build. Tam olarak yeni bir seviye bir build. B yani config B, yani bizim B yapılandırmamız ise orta seviye build. Yani genellikle Umbra quest'ini bitirecek olanlar, yani The Sacrifice quest'ini bitirecek olanlara verilen e, kartlardan bir tanesi. Yani direkt quest bittiğinde bir spoiler olduğunu düşünmüyorum tabii ki de, o yüzden söylüyorum. Ki spoiler değil. E, ve A, A e, config'i yani A yapılandırması ise benim sürekli Mac'te kullandığım solo build e, yaptım kendime. Mag üzerinde kullandığım bir build. E, benim önerim olan bir build. Tabii ki de bunu sürekli değiştiriyorum. Wisp videosunda da söylediğim gibi. Sürekli değiştirerek kendi oyun stilimi değiştiriyorum. Ve daha da fazla uzatmadan hadi devam edelim. Hop. Geliştirmelere basalım. Ve gördüğünüz gibi C dizilimi bu şekilde. Ee, yeni seviye oyuncular için. Şimdi şöyle bir şey var. Neden Steel Charge? Ee, nedeni ise kapasitenizi arttırmanız gerektiği. Tabii ki de kapasiteniz az olacaktır. İşlemlere basarak, Orokin e, reaktörünü koyarak karakterin kapasitesini çarpı iki yapabilirsiniz. Yani direkt e, sıfırsa otuz olarak veriyor kendisi. otuz kapasiteye çıkarabilirsiniz. Onun dışında hemen build'e geçelim. Steel Charge sizin yakın dövüş hasarınızı arttırır. Bu da ne demek oluyor? Nikana, Broken War gibi kılıçlar. Yani en baştan söyleyeyim, Skana veyahut M K bir Bow'yu daha fazla hasar vermesine sebep olur. Bu ne demek? İyi, güzel bir şey. Intensify sizin yetenek gücünüz, pra, e, Primate dedim lan yanlışlıkla. What the fuck? <laughs> e, Flow sizin maksimum enerji, Continuity sizin yetenek süreniz, Streamline yetenek verimliliğiniz, Stretch sizin yetenek menziliniz, Augur Message, Augur Strix ve Augur Secrets ve Augur Reach de sizin süre, güç ve yetenek menzilinizdir. Neden tekrar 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 Augur kartlarını koymam gerektiğini söyleyeyim bu arada çoğu build'imde.
Yani hani çok hızlı bir şekilde elde edilebilen, eğer Cetus'u kasarsanız hem Cetus'un da size verdiği bir e, karttır bu. Cetus nedir? Cetus dünyadaki olan Eidolon ovalarına çıktığınızda ve Cetus'un bounty, yani Cetus'un görevlerini yaptığınızda gelen kartlardır, ödül kartlarıdır. Her bir görevi bitirdiğinizde size ekstradan verebilir. E, görevlere dikkat edin sadece. Ne kart verdiğine dahil. Dahil görevine dikkat edin efendim. Augur kartlarını yan yana koyduğunuzda da Augur kartlarını birbirleriyle tetiklendiği için bu sefer size ekstradan e, yetenek harcanan enerjiyi yüzde yirmi, yüzde yüz yirmi oranıyla kalkana dönüştürür. Bu ne demek, bu ne demek? Daha fazla hayatta kalma. Yeni seviyelerde ihtiyacınız olacak bir şey. Burada Umbra kartlarının olmamasının sebebi bu. Veyahut burada ee, ben çok basit olarak direkt şu şekilde yapabilirdim. Vitality koyardım Augur Message'in oraya. İşte Steel Fiber koyardım Augur Secrets'in oraya. Rediction'ı koyardım Augur Reach'in buraya. Hani ama şöyle bir şey var. Sizin oynamanızı istiyorum. Çok basit bir şekilde full Mag ile bile tanklayarak bütün oyunu bitirebilirsiniz. Yani Star Chart dediğimiz bütün gezegenleri bitirebilirsiniz hiç zorlanmadan. Ama şöyle bir şey var. Yani bu bir yani tamamen bir yetenek fantezisi oyunu. Yetenek build oyunu. O yüzden size bu şekilde build'ler sunuyorum. Yoksa alın anasını satayım. Vitality, Steel Fiber ve Reduction. Ee, sağlık, zırh ve kalkan kapasitesi. Umurumda değil, istediğiniz gibi oynayın. Ama daha da basitleştirmek isterseniz Augur Message, Augur Secrets ve Augur Reach yerine Vitality, Steel Fiber ve Redirection koyabilirsiniz. Ve daha da fazla uzatmadan hadi build'in kendisine bakalım. <clears throat> Söylemem gereken bir şey var. Karakterin build'i şu an silah buffer build'i. Ka e, Mag silah buffer karakteri. Yani silahlarınızı yükseltmenizi yarayan bir karakter. Patlayıcı silahlarınız, pa plazma silahlarınız, hani korpus silahları genellikle varsa direkt yok ediyorsunuz karşı tarafa. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Hop. ikiye basıyorum karşı tarafa, kombosunu da söyleyeyim. üçe basıyorum, karşı tarafın kalkanını kırıyorum. Ve gördüğünüz gibi elimdeki arka plazma denen Tenet arka plazmanın sayesinde karşı tarafı direkt erittim. Hemen şuradan tekrar spawnlamayalım, bekleyelim. O patlasın bir. Hop. Ay patladı. Hemen buradan burayı seçiyoruz. Tekrar üç. Herhangi bir silah. Go to town. Let's go. Ve bu kadar. Tamam. Hatta direkt Stropa denen yakın dövüş silahım ile de göstereyim. Şuradan resetlenebiliyor mu bu? Resetlenmiyor. Fuck me. <laughs> Bekleyelim. <clears throat> Patla. Yip. Yip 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 yip. Hemen şuradan herkesi Magnetic'te kendi içime çekiyorum. Tekrar tekrar gösteriyorum bunu, anlayın. Hop çöt. Yani Mag tamamen bir silah buffer karakteri. Hayatta kalma karakteri. Tamamen bir fantezi karakteri. Oynamak isterseniz tamamen size kalmış. Ve hemen burayı da tabii ki de seksen level'e çıkaralım. Ee, hemen burada seksen level'leri. Oh. Pardon. <laughs> Hemen size ikinci build'imi göstereyim. Orta seviye build'i, B dizilimi. Tamamen Arcane'lerle beraber detaylı bir şekilde anlatım başlasın. Promise Continuity sizin yetenek süreniz, tabii ki de bunu full fu-, e, füzyonlamanız gerekiyor ki doğru düzgün size bir yetenek süresi veresin. Versin değil mi? Ama ben yapmıyorum çünkü umurumda değil. Ben eğleniyorum. Natural Talent sizin yetenek hızınızı artırır. Biliyorsunuz Mag yavaş bir karakter bir yandan. Ee, Natural Talent'ı kullanmamın sebebi karakterimizin, e, hıza ihtiyacı var. Hayatta kalmaya ihtiyacı var. Yetenek spamlamasına ihtiyacı var. O yüzden Natural Talent kullanarak da Magnetize, e, Polarize ve Crush'ın hızını artırıyorum. Pull'u çok fazla kullandığımı söyleyemem. Pull'u Helmet özelliğiyle değiştiriyorum genellikle. Ama Helmet özelliği A diziliminde. Sadece bekleyin. Eee, Counterpulse Mag'in bir augment'i ve bu augment inanılmaz tatlı. Düşmanların silahları veya ve robotiklerin polariz, polarizden etkilenirse dört saniyeye kadar bozulur. Bu ne demek oluyor? Silahlar ve robotikler direkt bozuluyor. Bu Moa'lar, Corpus'lar, sallıyorum Corrupted ve e, Grineer için de geçerli. Silahları bozuyor direkt. Düşmanların silahlarını bozuyor. Infested'larda bir boka yaramıyor. <laughs> Devam edelim. Equilibrium. Sağlık kürelerini enerjiye, enerji kürelerini sağlığa çeviren bir kart. Hayatta kalmanızı sağlayacaktır. İnanın bana. Full füzyonlayın ve e, değişimi siz görün. Hayatta kalmanızı sağlayacak başka bir kart. Primed Flow enerji, Stretch, yetenek menzili, Streamline, yetenek verimliliği ve Umbral Intensify. Dediğim gibi Sacrifice Quest'ini bitirdiğinizde, This Sacrifice Quest'ini bitirdiğinizde verilen e, Umbra kartı. Full füzyonlayın, yetenek gücünüz fullensin ve e, Crush'ın, <clears throat> Polarize'ın ve Magnetize'ın size verdiği ekstradan hasara görün. Ve daha da fazla uzatmadan, av, unuttum. Arcane Enerji size enerji küresi alımında size ekstradan enerji sağlar bir e, yüzdelik im imkanında yüzde altmış sonuncusu. Size bekleme süresini azıcık da olsa şey yapıyor işte. Arcane Tempo sizin kritik vuruşlarınızı arttırır. E, bu da ne demek oluyor? Pompalı tüfeklerde <clears throat> pompalı tüfek kullanmayı seviyorsanız eğer pompalı tüfeklerde size ekstradan hasar değil, pardon hasar değil, atış hızı sağlar. Burada ne, ne demek oluyor? Daha fazla hasar, daha fazla eğlence. Tabii ki de bunun yerine e, Rage kullanabilirsiniz. Kritik vuruşlarda size ekstradan birinci silahlara hasar sağlamanı, ya hasar e, ekstrası sağlar. Ama yani pompalı kullanmayı sevdiğim için ben pompalı koydum. Tabii ki de siz ne koymak isterseniz size kalmış. Ve e, hops, ve eğer e, Exodus koymak isterseniz buraya, buraya koymak isterseniz Handspring sizi e, daha az ayağa kaldırtmanızı sağlayacaktır. Veyahut e, <clears throat> Primed Surfeited yüzde yüz e, yere serilmeye veyahut sarsılmaya karşı bağışıklılık sağlar. Buna ne demek oluyor? Hiçbir şekilde yere düşmeyeceksiniz. Eğer o kartınız yoksa dördüncü, dördü, dört yüzüncü güne gelmediyseniz Handspring kullanmanız mantıklıdır. Ve devam edelim. Zaten spawnlamıştık. Hemen kendilerini Magnetize. Hemen böyle zırhlarını azaltıyorum. Ve tamamen bitirin işi. Crush'la kendi kalkanımızı fullüyoruz. Bu kadar. Yani bu build hakkında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok açıkçası. <laughs> Ve direkt geçelim A build'imize. Yani Steel Path. Yani hayatta kalma, yani arbitrasyon build'ine. Arcane Energy sizin bir klasik Arcane ener- enerjiniz. Strike ise yakın dövüşlerde size saldırı hızı sağlayacak bir Arcane'dir. Bu build'in amacı hayatta kalma ve yakın dövüş üzerinedir. Ee, bunun yerine gidip Steel Charge alabilirsiniz. <clears throat> e, ki Arcane Strike'ı da tetikler. Bu da size ekstradan yakın dövüş hasarı sağlar. Bu ne demek? Stropha gibi e, yakın dövüş ve Gunblade, yani silah yakın dövüş silahlarına etki eder. Yani bu Gunblade dediğim silah e, yakın dövüş neydi o? <laughs> Yani direkt şu şekilde söyleyeyim. Arka plazma artı Skana. Onların birleşimi gibi. Ee, Vastilok da bunlardan bir tanesi. Bunun gibi silahlara ekstradan hasar sağlar. Ben Stropha kullanıyorum. Bu da yani Stalker'ları, yani Acolyte'ları, Steel Path'teki Acolyte'ları veyahut Stalker'ın kendisi gelirse Stalker'a direkt tek atmak için tasarlanan bir build. Ee, hemen geçelim. Brief Respite. Bunu nereden alırsınız? Hemen açıklayayım. Silver Grove görevini yaptığınızda, yanlış hatırlamıyorsam Silver Grove'da Titania'nın quest'idir kendisi. Oradaki e, yerde çıkan Spectre'lardan düşer bu kart. Onu bitirdiğinizde bile size verilen um, blueprintleri, yani direkt kalıpları tekrar yapa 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 yapa, yani kendi isteğiniz üzerine yapa yapa alabilirsiniz. Spectre'lardan düşer. Hemen kısa keseceğim. Yetenek kullanımında aşırı kalkan etkin değilken harcanan enerjinin yüzde yüz ellisini kadarını kalkana aktarır. Bu ne demek oluyor? Kalkanınız artacak ve daha da fazla hayatta kalacaksınız. Bunu yapmamın sebebi ise şu. Yani Mag, e, Skill'lerini harcama konusunda bayağı üstün olmalı. Sürekli skill harcamalı. Ve devam edelim. Primed Continuity anlatmadığım kartların üzerine geçmeyeceğim. Tamamen şurayı S S alın veyahut video durdurun ve gidin kendinize yapın bu build'i. Çünkü ihtiyacınız olacak. Fleeting Expertise size yetenek verimliliği verir ve yetenek süresinden kısar. Bu ne demek oluyor? Hemen açıklayalım. Bu kart e, çıktığı yer Orak'in hazinelerinde çıkar. Deimos'ta ele geçirme görevlerine girerseniz veyahut Deimos'un kendi herhangi bir görevine girerseniz Necralis ve Cambion Drift hariç, yani açık dünyasında ve e, Deimos'un açık dünyası da hariç, ele geçirme görevleri, hayatta kalma görevleri gibi görevlerde e, anahtarlı ya kilitli kapıları bulacaksınız. Ejderha anahtarları yapacaksınız dojonuzdan alınan kalıplarla. Bu da size böyle ekstradan e, altın kartlar sunacak. Bu şekilde bir yerden artıracak, bir yerden eksiltecek. Bu da bir yerden bir yere odaklanmanız gerektiği anlamına geliyor. Hemen devam edelim. Ya Fleeting Expertise'ın olayı da yetenek verimliliği sağlayarak sürekli kalk yani e, sürekli kalkan alacağınız anlamına gelir. Sürekli skill spamlayabileceğiniz anlamına gelir. Stress sizin yetenek menzilinizde çok zaten anlattım. Yetenek hızınız. Counterpulse az önceki B dizilimindeki gö- gösterdiğim gibi silahları bozan bir ek- eklenti. Rolling Guard. Bu kart arbitrasyondan çıkıyor. E, Arbiter of Hex'e gittiğinizde sol taraftaki bulunan arkadaş size Rolling Guard e, kartı sunabilir. Bu kart ise şu. E, Shift'e bastığınızda, yani takla attığınızda ya da herhangi bir tuşa attığınızda ona bastığınızda bu takla tuşu anlamına gelir. Yani takla attığınızda, bir kaçınma hareketi uyguladığınızda bu bullet jump değil. Bu havaya e, zıplamak ve veya takla atmak değil. Kendi taklası. Yerde atılan takla ya da bullet jump'tan sonra atılan takla ya da havada atılan bir takla. Size ekstradan bir iframe sağlar. Bu ne demek oluyor? Size direkt bir zırh kazandırır. Direkt vurulmaz hale gel- gelirsiniz. Ve bunun sayesinde de e, üstünüzdeki statü etkilerini de ortadan kaldırarak ekstradan hayatta kalırsınız. Bu şekilde de tekrardan e, Polarize ve Crush ile beraber de kalkanınızı fullleyebilir ve karşı tarafın zırhını ve kalkanlarını çalıp onlara ekstradan hasar verebilirsiniz. Umbral Intensify sizin yetenek gücü kartınız ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Hemen şu şekilde yapalım. Tabii ki de yapay zekaya durdurmayacağız efendim. Oh, bu bitte göstermediğim bir şey var. Hemen göstereyim. Arkadaşlar bir durun. Bir durun.
Bu e, build bir yandan da Helminth skill'i için var. E, Breach Surge Helminth skill'i için. Wisp'i yedirdiğiniz zaman Helminth'e, e, Helminth direkt size Wisp'in özelliği olan Breach Surge özelliğini veriyor. Wisp'in en güzel e, skill'lerinden bir tanesi. Karşı tarafa debuff sağlıyor. Karşı tarafa agresif bir kıvılcım oluşturuyor direkt, o şekilde söyleyeyim. Ve karşı tarafı direkt e, zayıf duruma düşürüyor. Direkt karşı tarafı stunlıyor. Bir de size ekstradan hayatta kalma özelliği veriyor. Ve bu da e, arka plazmor gibi silahların veyahut herhangi silahların sizde hayatta kalmanız için destek sağlıyor. Hemen bir research'ımızı sağladık. Hemen siz gelin bakayım buraya. Siz de gelin bakayım. Hop. Hemen böyle kalkanları kırıyoruz. Ve boom. Stroppa gibi silahlar, arka plazmor gibi silahlar veyahut e, herhangi bir patlayıcı silah, ne bileyim Quasar gibi silahlar bu build'de gerçekten çok işe yarıyor. Hemen şu şekilde gösterelim. Ha, Tenet Envoy'da da gösterebilirim. Tenet Envoy'da bir patlayıcı, bir füze atan, roket atan bir silah. Um, Zar nerede? Ha. Quasar'ı aldık. Tabii ki de Shift'e basarak iframe sağladım kendime takla atarak. Hemen buradan karşı tarafı tetikliyorum. Hemen kendi kalkanımı da fullüyorum. Tabii ki de e, tam anlamıyla build'im tam olmadığı için şu an e, bir sıkıntı oldu. Hemen hasarımızı da zaten fullledik. Herkesi ortaya birleştir-, birleştiriyoruz Magnetize'la. Birinci tuş e, Breach Surge. Yani. Ve sadece yok edin. Bombard, yani bombardımandan da yaylım atışı zaten bir shotgun özelliği. Bu da sizin arcane'inizi tetikleyecektir. Ve e, şu şekilde söyleyeyim. Arka Plasmor için e, build'ini, Tenetropos için build'ini ve Stroppa için build'ini de sonraki videolarda göreceksiniz efendim. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve başka bir karakter istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.